Ben Doktor Erkin Önsal, plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrah uzmanıyım. Bugün sizlerle erkek vücut estetiği, erkek hastalarımda estetik en çok neler tercih ediliyor bunları beraber konuşacağız. Estetik biraz daha tabu olduğu dönemlerde tabii ki erkek hastalarımız çok daha az başvuru oluyordu. Fakat şu anki dönemlerde %50, %50 neredeyse. Tabii ki burun ameliyatları, kapalı burun estetiği en çok tercih edilen ameliyatların başında geliyor. Vücutta fazla bölgelerde, istenmeyen bölgelerdeki yağların alınımı, hatta o yağların başka bölgelere enjekte edilerek istenilen kas görünümü yapmak mümkün. En çok tercih edilen bunların arasında six pack ameliyatı. Ne kadar çabalasak da istenmeyen bölgesel yağ fazlalıklarımızdan kurtulmanın çözümü liposuction, yani vakum yardımıyla yağ alınma ameliyatıdır. 6. ayda istedikleri mükemmel kas görünümüne kavuşturmalarını sağlıyoruz. Six pack ameliyatının iki tane çok ciddi avantajı bizim için çok önemli. Birincisi kalıcı bir işlemdir. Yani kilo kontrolü devam ettikten sonra bu vücut yapısı bozulmadan istediğiniz sürede kullanabilirsiniz. Ve ikinci en önemli avantajı işsiz bir ameliyattır. Yani yağ alıp verme sırasında vücutta kesiler yapılmadan işsiz bir şekilde istediğiniz görünüme kavuşabiliyorsunuz. Saç ekimi İstanbul'da gitgide, İstanbul bu konuda dünyada bir merkez oldu ve her geçen gün sayısı artıyor hasta sayılarımızın. Bunda dikkat edilmesi gereken çok önemli hususlar var. Birincisi bu saç ekimi işleminin tam teşekküllü bir ortamda yapılması. Ekibin oldukça tecrübeli ve bu konuya çok hakim olması gerekiyor. Ve belki en önemli kısmı bu ekibin başında bir hekim olması gerektiğine oldukça önem veriyorum. Özellikle son dönemlerde sosyal medyanın etkisiyle erkek hastalarımızda daha çekici vücut hatlarına ve daha çekici bir yüz hatlarına sahip olmak istiyorlar. Tabii ki her türlü işlemden veya ameliyattan önce hastanın detaylı bir şekilde değerlendirmesi çok çok önemli.